Kimlesin?
Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu.
Eyvallah.
Anam.
Beyefendi için kol için.
Aa!
Elini abi yavaş.
Vur bana.
Elini tak. Elini tak.
Eczaneye gidilecekmiş de.
Nereye gideceğiz?
Elini tak diyorum.
Sen gitmiyorsun. <laughs> Şöyle bandaj atılacak da buna.
Evet.
Bandaj.
Hayır.
Ha şimdi.
Burada.
Şu yeni mahallede, Yeğenoğlu'nda.
Aa burada. Aa bak burada burada burada.
Şeyde, üniversitenin arkasında var.
Ah. Aa burada burada.
Var var tamam ben geliyorum, ne yapacağım?
Aa burada. Kaka aa burada burada.
Tolga ne yapacağım?
Ananı sikeyim, bu ne lan? Bu nedir?
Eldiven.
Benden hareketsiz.
Hayır, gidelim alalım da.
Oğlum bana ne işindiniz lan?
Ben yazayım. Sen tamam şey doktora git.
Güzel bir şey yok daha Ozan. Ha?
Doktora git yazsın.
Babana ağır.
Hoş geldin.
İyisin.
Ortalığı karıştırdım ya.
Oo, ortadan amına koyduk. De sen kimsin?
Sen kimsin?
Ömer bir tane daha vuralım.
Sen kimsin amına koyayım? Ha?
Tamam hadi.
Ömer bir sakin.
Tamam yavaş.
O yüz kaka. üç yüz beş yüz.
Atatürk bir şey dedi mi? Atatürk bir şey dedi mi?
Atatürk benisi. Ah!
Öyle
Abi! Koşalım.
Otur boş bana ne konuşuyorsun? Otur öyle.
Neye gideceğiz?
Otur öyle.
Ama olmaz. Ben değilim ama zaten. O orospu çocuğudur o. Ay! Ananı sikeyim.
Nasıl düştün Ömer?
Da bizi bilmiyor, tanımayan yok. Biz Ortaköy çocuğuyduk amına koyayım.
Kuzen bizi bizi bilir kuzen.
Neredeydik?
Sen maç oynadın, beni niye çağırmadın?
Sen kimsin oğlum?
Emi.